Altılı Ganyan nokta com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası altılı ganyan nokta com'da.
At Koşar Baht Kazanır T V'den herkese selamlar sevgiler dostlar. sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe on koşulu Ankara programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanala üye olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını, yine katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilir ve videolarımızın altılı ganyan nokta com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatıyor. Ve on koşulu yorumlara geçiyoruz. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç çıkar İngilizlere ait handikap on dört dişilere bin dört yüz metre çim mücadelesinde iki isim rakiplerinin önünde, bir hayli önünde görünüyor. Bunların başına tabii ki iki numaralı Smart Tech isimli safkan geliyor. Aradan sonra gördüğü iki yarışın ardından yine kısa bir araya giden, yaklaşık kırk yedi günlük bir araya gitmiş olsa da son yapmış olduğu bin iki yüzü bir on yedi nokta yedilik işindeki oldukça sağlıklı görüntüsüyle bu kez daha dinç gireceği koşuda ve elli beş buçuk kilo gibi oldukça müsait kilosuyla ve bence başarılı jokey Müslüm Çelik idaresinde bugün ördüğü iki yarışın ardından kazanmaya en yakın isim gördüğüm safkanı sizlere ilk sıradan değerlendireceğim. Rakip hanesinde aradan sonra bir yarış gören, e, gördüğü yarışta da beklentilerin biraz altında performans sergilemiş olsa da bugün yirmi altı günlük aradan sonra tekrar piste çıkacak olan üç numaralı T. Taylor yapmış olduğu son bin üç buçuk sonu yirmi beş buçukluk işindeki görüntüsüyle ve en az kendisi kadar iyi durumdaki ekürüsü bir numaralı Breaking News'in katkılarıyla da bence en ciddi rakip olacaktır iki numaralı Smart Tech'e. iki üç benim ekonomik kurgularda ön planda değerlendireceğim iki isim olsa da bugün çizgi arkasında yedi numaralı Shining Force'tan etkili bir yarış sergili-, sergilemesi beklediğini söyleyebiliriz. Son yarışını kesinlikle ölçü almadığım bir safkan. Bugün elli bir kilo gibi oldukça boş sikletiyle start alacak safkanın Mert Solmaz eşliğinde start alacağı bu koşuda yapmış olduğu son bin metrelik işindeki görüntüsünü bu kez farklı bir performans göstereceğini ben düşündüğüm safkanı da geniş kurgulara sizlere önereceğim. iki üç çizgi yedi günün birinci koşusu olan altılı ganyanın başlangıç mücadelesinde önereceğim. üç isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün ikinci koşusuna, saatlerimiz on dördü gösterdiğinde birinci beşli ganyanında başlangıç mücadelesi olan üç yaş Araplara ait maiden dişilere bin metre çimde on ismin start alacağı bu koşuda ben e, üç artı bir dört isim önereceğim. İlk sıradan da e, ilk sentetik pist yarışındaki bence üçüncülüğü gayet tatminkar buldum. Bugün daha etkili olacağı bir piste çıkacak olan beş numaralı Nevbar isimli safkanla başlayan bugün bir start avantajıyla ön taraf hamlesini yapacak bir turbo temsilcisi yapmış olduğu son sekiz yüz elli altı sonu yirmi sekiz nokta dörtlük işindeki görüntüsünde ben gayet sağlıklı buldum. Ee, bu safkanın idman pistteki görüntüsü gayet iyi. Kır safkan e, yapmış olduğu bu işindeki görüntüsünü yarışına yansıtması takdirde mutlaka etkili olacaktır. Benim ön planda değerlendireceğim ilk isim olacak beş numaralı Nevbar isimli safkan. İlk rakip hanesinde ise yarış hayatının ilk startında ön planda önerdiğimiz bir isimdi ama e, o gün için e, yine de fena olmayan bir performans sergileyen dört numaralı İyimser diyeceğim. Bugün gördüğü yarışta kazandığı koşu tecrübesiyle Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak safkandan bugün farklı bir performans gelecektir. İkinci sıradan değerlendireceğim. Daha sonra çizgi önü döndüreceğim. Üçüncü isimse yarış hayatına bu koşuyla başlayacak bir Sakarbaşı temsilcisi olan altı numaralı Nefidan'ı önereceğim. Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak safkanın özellikle yarış yapmış olduğu son sekiz yüz elli altı sonu yirmi yedi buçukluk işindeki pişkin görüntüsüyle ilk defa çıkacağı piste ben muhakkak iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Bu idman görüntüsüyle yeterli pişkinlikte olduğunu düşündüğüm safkanı muhakkak kuponlara üçüncü sıradan işaretlemeye söyleyeceğim altı numaralı Nefidan isimli safkanı. beş dört altı ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim üç isim ama çizgi arkasında bugün farklı bir performans göstermesi beklediğim bir isim daha önermek istiyorum. Bu isim de on numaralı Zelisu bir Gürsu temsilcisi Kısrak Babası Haber Batur yarış hayatının ilk startında sentetik pistteki performansı ile yarış yaşamına başlayan safkanın bugün gördüğü yarışın ardından idman pistindeki gelişen kondisyonuyla bugün Eray Çizik idaresinde ters bir yarış beklediğim bir isim olarak geniş kurgulara sürpriz sever dostlara önereceğim. beş dört altı çizgi on günün ikinci koşusunda sizlere önereceğim dört isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün üçüncü koşusuna, saatlerimiz on dört otuzu gösterdi. Birinci dörtlük aynında başlangıç mücadelesi olan dört yaşlı Araplara ait şartlı on dokuz mücadele bin dokuz yüz çimde yedi ismin start alacağı bu koşuda beş numaralı Bilge Hüma ile altı numaralı Filiz isimli safkanların ekür olarak mücadele edecek koşuda ben iki ismi rakiplerinden bir iki adım ön aldım. Bunların başında da Son startına ilk defa çıktı. Çim pistteki ikinciliğini oldukça beğendiğim bir numaralı Tolkun'la başlayacağım. Her ne kadar rakipler ona biraz ağır sikletle start alacak olan Safkan'ın son yarışta göstermiş olduğu performansının ardından Şanlıurfa'da yapmış olduğu kısa sprintiyle buraya yine dinç durumda gelecek Safkan'ın lehine olduğunu düşündüğüm mesafede de ben en şanslı isim olarak düşünüyorum. Benim net şekilde favorim olacak ama en ciddi rakibinin gördüğü iki yarışla yeterli kondisyona ulaştığını düşündüğüm ve orijin itibariyle çim pistte çok yatkın bir orijini olduğunu düşündüğüm yedi numaralı Şahsinen diyeceğim. Anne hattına baktığımızda Merza'yla gördüğümüzde Can Caner ve Berk Timur gibi oldukça çim pistte başarılı performanslar sergilemiş Safkanların anne kardeşi olan Safkan'ın ilk defa çıkacağı çim pistte kesinlikle ama kesinlikle etkili bir performans göstereceğini düşünüyorum. Antalya'da yapmış olduğu hazırlıklarındaki görüntüsüyle bugün ilk defa çıkacağı çimde kesinlikle bence Tolkun'un en ciddi rakibi olacaktır. bir yedi ekonomi kurguları için kesinlikle değerlendirmesi gereken iki isim olsa da çizgi arkası Ekürler'den altı numaralı Filiz diyeceğim. Bu safkanın da çim piste yatkın orijiniyle ve kendisi kadar iyi durumdaki Ekürüs'ün yardımıyla bu iki safkandan sonra değerlendirmesi gereken bir diğer isim olacaktır. bir yedi çizgi altı günün üçüncü koşusunda benim önereceğim üç isim olacak. Ve geçelim günün dördüncü koşusunda saatlerimiz on beşi gösterdiğinde yedili plaseleme birinci üçlük halinde başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngiliz Rahat şartı dört bin dört yüz kumda altı ismin start alacağı bu yarışta baktığımızda ön tarafa hamle yapacak, e, isimlerden altı numaralı Secret Man'i görüyorum. Eray Çizik idaresi start alacak safkan bir start avantajıyla koşunun liderliğini alacaktır ve bir yarışta ben, e, ciddi bir sürat olabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle geriden gelecek safkan olan üç numaralı Lovibond'un ben bu yarışı kazanması yönünde en şanslı isim olduğunu düşünüyorum. Son yapmış olduğu sekiz yüz elli sonu yirmi dört nokta altılık işindeki oldukça kolay görüntüsünü ben çok beğendim. Ankara pistinde denem, deneyimleyen safkanın bugün bu rakipler yanında ben kazanmasını bekliyorum ve birinci altılı ganyanda sizlere üç numaralı Lovibond'u bank olarak önereceğim sevgili dostlar. Ve geçelim günün beşinci koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanda da başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngiliz Right şartı dört mücadele bin altı yüz çimde on bir ismin start alacağı bu koşu yine ikinci altılı ganyan bence oldukça zorlu bir mücadeleyle başlıyor. dört artı bir toplam beş isim önereceğim. İlk sıradan üç numaralı Battle for Glory diyeceğim. Battle for Glory bu yıl Antalya Sentetik pistinde start almış olduğu koşuların ardından son koşuda Kabakum pistte tabii ki beklenen performansı sergilenilmedi. Bugün çok daha etkili oldu. Çim pistte çıkacak olan bir safkan ve bu mesafeyi koşmuş tek isim bir otuz altılık performansıyla elli bir kilo gibi oldukça müsait kilosu ve başarılı aprantisi Mehmet Ali Akköpek idaresinde yapmış olduğu son altı yüz otuz yedi nokta iki sonu yirmi dört buçukluk işiyle bu koşuda kesinlikle şanslı olacak ilk isim benim favorim. Rakip hanesinde Son yarışını kesinlikle ölçü almadığım bir safkan olan on bir numaralı War Hero diyeceğim. Bu safkanın da özellikle son yaptığı altı yüz otuz yedi nokta sekiz sonu yirmi üç nokta yedilik işindeki görüntüsünü ben oldukça beğendim. Bu idman pistteki akışlı görüntüsüyle bugün için kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir isim olarak kuponlara ikinci sıradan yazılmalı on bir numaralı War Hero isimli safkan. Daha sonra çizgi öne döndüreceğim. Üçüncü isim ise sekiz numaralı Black Shining olacak. Yarış hayatına kazanarak başlayan bir isimdi. Aradan dönüş yarışında bekleneni veremeyen bir safkan, ancak bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak ismin mutlaka etkili olacağını düşünüyorum. Ankara'da yapmış olduğu, e, kısa işindeki görüntüsünü ben beğendim. Bugün, e, artan kondisyonuyla mutlaka etkili olacaktır. Kuponlara üçüncü sıradan yazalım. Daha sonra beş numaralı Hearted, e, bu yıl start almış olduğu çim pistteki koşularında, e, ikincilikler serisi yapmaya çalışan bir isim. Salih Çelik'le start alacak safkanın ön tarafta biraz erken sürat oluşması durumunda ben sonlardaki etkili hücumuyla kendine şans yaratacağını düşünüyorum. Muhakkak kuponlara işaretlenmeli. üç, on bir, sekiz, beş ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim dört isim ama çizgi arkasında dört numaralı Berhular diyeceğim. Bugün ön tarafa, e, erken gelebilirse ve düzlüğe de biraz dinç çıkabilirse bu safkanı da bugün iyi bir iş çıkarabilir. Mehmet Salih Çelik idaresinde start alacak safkanı yapmış olduğu altı yüz metrelik işindeki görüntüsünü ben tatminkar buldum. Geniş kurgulara yazılmasını önereceğim. üç, on bir, sekiz, beş çizgi dört ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün beşinci koşusu önereceğim. beş isim olacak ama bir takip ismi bırakmak istiyorum. Bu isimde dört numaralı, şey dokuz numaralı Sesino isimli safkan olacak. Bu safkan da, e, elli altı günlük bir aradan geliyor. Bugün, e, bir ters koşu yapabilir. Geniş kurgular, e, şablonlarını değerlendirebilirler. Ama bu yarış olmasa bile bir sonraki yarışında mutlaka şanslı olacak. dokuz numaralı Sesino'ya da özellikle dikkat çekmek istedim. Ve geçelim günün altıncı koşusuyla birinci, birlikte birinci altılı ganyanın da kapanış mücadelesi olan ikinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi üç yaş Araplara ait maiden dişilere bin metre çimde on bir ismin start alacağı bu koşuda üç artı iki toplam beş isim önereceğim ve ilk sıradan da cazip konumda çıkmasını beklediğim bir isim olan on bir numaralı Yalancı Bahar isimli safkanla başlayan bir Fatiha temsilcisi Kısrak Babası Turbo yarış hayatının ilk startında kum pistte bence gayet tatminkar bir beşincilik elde etmiş bir safkan. Bugün bir start avantajıyla ön tarafa hamle yapmasını beklediğim ismin özellikle son yaptığı sekiz yüz elli altı sonu yirmi yedi nokta dörtlük işindeki görüntüsüyle bugün farklı bir performans göstermesi beklediğim safkanı Müslüm Çelik idaresinde sizlere ilk sıradan değerlendirmenizi önereceğim. Rakip hanesinde Büyük ihtimalle yarışın favori konumunda çıkacak bir isim olan yedi numaralı Rahik diyeceğim. Yarış hayatının ilk startında e, koşuyu çok dışarılarda dolanmasına rağmen sonlardaki etkili hücumlarıyla yakın ara bir altıncılık elde ettiğini düşündüğüm bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak Safkan'ın e, gördüğü yarışta kazandığı koşu tecrübesiyle bugün iyi bir performans gelecektir. İkinci sıradan değerlendirelim. Daha sonra çizgi önünde önereceğim. Üçüncü isimse yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan beş numaralı Hoş Esinti isimli safkanı önereceğim. Bir turbo temsilcisi, uzun süredir idman pistinde olan safkanın yapmış olduğu hazırlıklarındaki sağlıklı görüntüsüyle ilk defa çıkacağı pistte Ayhan Kurşun idaresinde kuponları üçüncü sıradan işaretlenmeli. on bir yedi beş ekonomik kurgular için öncelikle önereceğim üç isim ama çizgi arkasında iki isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki iki numaralı Çuhagül isimli safkan, bir Fatih temsilcisi. Yarış hayatının ilk startındaki altıncılığından ardından e, artan kondisyonuyla bugün koşu görmenin avantajıyla da ben kendine şans yaratacağını düşünüyorum. Kuponlara geniş kurgularda yer verilmeli. Son sıradan da bir numaralı Cennet Çeşmesi diyeceğim. Pişman Çizik idaresinde piste çıkacak bir Gürsü Caş çaprazlaması olan, kesinlikle çim piste çok yatkın bir kağıdı olduğunu düşünüyorum Safkan'ın. Yeterli hazırlıkları olduğunu düşünüyorum. İlk defa çıkacağı e, yarış hayatında bence şanslı olabilir. Geniş kurgulara bu safkanı da son sıradan yer versin. on bir yedi beş çizgi iki bir birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan altıncı koşuda sizlere önereceğim beş isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün yedinci koşusuna, saatlerimiz on altı otuzu gösterdiğinde ikinci dörtlü ganyanın da başlangıç mücadelesi olan dört yaş Araplara ait şartlı üç mücadele bin dört yüz şimdi altı ismin start alacağı bu koşuda iki artı bir üç isim önereceğim. Koşu gidişatına baktığımızda bir numaralı Delikanlı Poyraz ve altı numaralı Esin'in Kızı ikilisinin ön tarafta hamlelerinin olmasını bekliyorum. Ee, ben bu nedenle yarışı biraz erken sürate bineceğini düşünüyorum. Ve bu yüzden ilk sıradan e, aradan sonra gördüğü kum yarışıyla kondisyon kazanan, vermiş olduğu yirmi bir günlük arayı da iyi idman durumuyla değerlendirdiğini gördüğüm üç numaralı Aksöz'le başlayacağım. Hep Safkan'ın çim pist performansını zaten biliyoruz. Geçtiğimiz sene başarılı performanslar sergilemiş bir isim. Gördüğü yarışta artan kondisyonuyla bugün kazanmaya çok yakın gözüküyor. Benim net bir şekilde favorim. Rakip arasında eğer delikanlı Poyraz'ı fazla e, rahatsız etmeyeyim, arkasında konumlanıp hamlesini düzlük başına saklaması halinde iyi bir performans elde edeceğini düşündüğüm altı numaralı Esin'in Kızı diyeceğim. Son dördüncünün ardından yapmış olduğu sekiz yüz elli beş sonu yirmi sekizlik işindeki görüntüsünü de ben gayet sağlıklı buldum. Bu safkandan bugün için iyi bir performans gelecektir. Bence e, Aköz'ün Aksöz'ün eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek ilk isim olacaktır. altı numaralı Esin'in Kızı isimli safkan bu idman görüntüsüyle ben bugün iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum. Kuponlara ikinci sıradan işaretlenmeli. üç altı ekonomik kurgularda benim öncelikli olacağım iki isim olsa da e, çizgi arkasında eğer bugün ön tarafta fazla rahatsız edilmediği takdirde bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilecek potansiyelli bir isim olan bir numaralı Delikanlı Poyraz'da geniş kurgulara değerlendirme taraftarıyım. üç altı çizgi bir günü yedinci koşuda benim önereceğim üç isim olacak. Ve geçelim günün sekizinci koşusuna, saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde ikinci üçlük aynada başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizler şartı dört bin dokuz yüz şimdi altı ismin start alacağı bu koşuda ben üç ismin de ayrımsız şekilde kuponlara yazılmasını öneriyorum. İlk sıradan da beş numaralı Jean Aqua ile başlayacağım. Aradan sonra çıktı ilk kum pistteki yarışındaki üçüncülüğünün gayet tatminkar olduğunu düşündüğüm bir isim. Gördüğü yarış sonrası idman pistteki formunu daha da geliştiren safkan özellikle son yaptığı sekiz yüz elli nokta iki sonu yirmi dörtlük işindeki görüntüsünü ben gayet sağlıklı buldum. Artan formuyla bugün ön tarafa e, çıkıp koşuya kendi temposunu da verebilir ama Azmin Zafer'in hamlesiyle arkasına da yatabileceğini düşündüğüm safkanın bugün kesinlikle ama kesinlikle etkili bir performans göstereceğini düşünüyorum. Benim ilk sıradan değerlendireceğim ilk isim olacak. Rakip arası tabii ki Gökhan Kocakaya bindiği zaman etkili performanslar sergilemiş bir isim. iki numaralı Azmin Zafer'i diyeceğim. E, son startında pistin değişmesi nedeniyle koşudan çıkarılmıştı. Bugün sevdiği çim pistte mutlaka etkili olacaktır. İkinci sıradan değerlendirmeli. Daha sonra son yarışında geçildiği rakip olarak üç numaralı Touch of Ridley'de üçüncü sıradan değerlendireceğim. Bu safkan da sezona kazanarak başladı. Koruduğu etkili formuyla gene Ayhan Kurşun idaresinde muhakkak şanslı olacaktır. beş iki üç bence ayrımsız kuponlarda olması gereken üç isim olarak düşünüyorum sevgili dostlar. Ve geçelim günün dokuzuncu koşusuna, saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde dört yukarı Araplara ait handikap on beş dişilere bin altı yüz şimdi dokuz ismin start alacağı bu koşuda ikinci altılı ganyanın üzerindeki bankom olacak ve bu isim de bence cazip konumda çıkmasını beklediğim beş numaralı My Life Pleasure olmasını bekliyorum. Bu safkanın son çim pist performansında bence artık istenen düzeye geldiğini düşünüyorum. Bugün Ercan Çankaya idaresinde start alacak safkanın ön tarafta e, biraz erken sürat oluşması durumunda işte Mamasta Bonita'nın liderlik hamlesiyle de, Demir Azılım'ın ön tarafa hamlesiyle koşu biraz erken sürate bilirse bunlara tabii dört numaralı Yengiz de katılacaktır. Artan formuyla ben son idman pistindeki görüntüsünü de çok beğendim. Yapmış olduğu altı yüz kırk bir nokta üç sonu yirmi yedilik işindeki görüntüsüyle bugün farklı bir performans göstereceğini düşündüğüm safkanı Ercan Çankaya idaresinde sizlere cazip banko olarak önereceğim. beş numaralı My Pleasure benim ikinci altılı ganyan üzerinde önereceğim bankom olacak. Ve geçelim günün onuncu ve son koşusuna, saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde üç yaşlı Arap taylarının maiden mücadelesi dişilere üçüncü kısım bin metre çimde günün bence birbirine denk mücadelesi şeklinde olduğunu düşündüğüm bu zor koşusunda üç artı üç toplam altı isimle kapanışı yapmak istiyorum. İlk sıradan yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan beş numaralı Hadi Hanım diyeceğim. Anne hattına baktığımızda Helena'yı gördü, görüyoruz. Kırmızı başlıklı kız ve Fırtına Bey gibi çim pistte başarılı olmuş safkanların anneden kardeşi olan bir isim. Bugün Mücahit Bayır idaresinde piste çıkacak safkanın idman pisti yapmış olduğu hazırlıklarındaki sağlıklı görüntüsüyle ilk kez çıkacağı yarış hayatına kazanarak başlayabilir. Benim ön planda değerlendireceğim ilk isim rakip hanesinde gördüğü ilk yarışındaki üçüncülüğü gayet tatminkar olan bugün artan koşu tecrübesiyle daha iyi bir performans çıkarabilecek Müslüm Çelik idaresindeki altı numaralı Nergis Diktay öncelikli rakip hanesinde önereceğim safkan olacak ve çizgi önünde önereceğim üçüncü isimse sekiz numaralı Terken Hatun olacak. Bu safkanın da yarış hayatındaki ilk performansı gayet tatminkar, gördüğü yarış sonrası artan konusu özellikle son yaptığı sekiz yüz elli altı nokta dokuzluk işiyle daha da gelişen formuyla kuponları üçüncü sıradan işaretlenmeli. beş, altı, sekiz ekonomik kurgularda önereceğim. üç isim olsa da çizgi arkasında yine üç isim önereceğim. Bunlardan ilki yarış hayatının ilk startta İstanbul semtinde e, önlerde tutulan bir isimdi ama beklenen performansını sergileyemeyen dört numaralı Gümüş Çizgin diyeceğim. Çim piste yatkın orijini anne hattına baktığımızda zaten e, başarılı kısrak Berke'nin kızının anne kardeşi olduğunu gördüğümüz ismin çim pistte kesinlikle iyi performans göstermesini bekliyorum. Ercan Çankaya derse bugün ilk starttan çıkma avantajıyla iyi bir performans sergilemesini beklediğim safkanı geniş kurgulara yazalım. Daha sonra üç numaralı Çınarlı Güzel diyeceğim. Bu safkanın da yarış hayatındaki ilk startındaki performansını ölçü almıyorum. Bugün bir startla ön tarafa hamle yapmasını beklediğim isim Ayhan'a Seri safkanı bugün geniş kurgulara da şans verelim. Ve son sıradan da iki numaralı Canım Zeynep diyeceğim. Bu safkandan da bugün için iyi bir performans bekliyorum. Ee, gördüğü yarışta kazandığı kondisyonla son yapmış olduğu kısa sprintteki oldukça sağlıklı görüntüsüyle ben geniş kurgularda bu isme de şans verilmesi taraftarıyım. Son ayağa tekrar edecek olursak beş, altı, sekiz öncelikli çizgiden sonra dört, üç ve iki yazarak bu koşuda altı isimle bu şekilde geçeceğiz sevgili dostlar. Böylelikle on koşulu Ankara programını yorumladık. Kapatmadan önce her zamanki hatırlatmanızı bir kez daha yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, ayrıca kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın E, videoların altına yorum atmalarını ve katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanal destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılı ganyan nokta com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatarak on koşulu Ankara programında herkese bol şanslar diliyorum.